Arkadaşlar, ben Burak. Bugün yepyeni videoyla tekrardan sizlerleyiz. Bugünkü kutu açılışımızda Xiaomi Redmi 20 miliamperlik bir powerbank'imiz var. Trendyol üzerinden aldığım olduğum 113 TL'lik bir alışveriş oldu. Ve 20.000 miliamper. Bugün bu kutuyu sizlerle birlikte açacağız. Oldukça tatlı görünen bir rengi var kutunun. Üzerinde Çince bilgileri, orijinal bandrol. Evet, kutu açılışına geçiyoruz. Yok, daha ilk kez sizlerle birlikte açıyoruz. Bunu kenara bıraktık. Evet, oldukça güzel bir kutu. Fakat içinde herhangi bir şarj kablosu gördüğüm kadarıyla yok. Herhangi bir şarj kablosu da çıkmıyor. İçinden çıkan kullanım kılavuzu. Bu şekilde Çince kullanma kılavuzu. Evet, Xiaomi Redmi 20 miliamperlik powerbank'imiz sizlerle. Oldukça güzel bir görünüm var. İki tane şarj girişi var. İster Type-C isterse micro USB girişiyle şarj edebiliyorsunuz. İki tane şarj çıkışımız var. Biri maksimum 1.5 amper, biri de hızlı şarj destekliyor. 2.4 amperle şarj yapıyorsunuz. Şu anda şarjımız iki dişte gözüküyor. Yanıp sönüyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde oldukça şık görünen bir powerbank. Bugünlük bu videomuzun da sonuna geldik. Xiaomi Redmi 20.000 miliamperlik powerbank'i inceledik. Kutu açılımını yaptık. Bir başka videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.